Öyle güzel bir oyun oynayacağız ki dünya döndükçe insanlar hep bu akşamı anlatacak.
Senin o pis oyunlarını oynamaya gelmedim buraya. Kardeşim nerede?
Damadı bekliyor. Tir tir titriyor heyecandan.
Kardeşimi görmeden Hüsrev'i sana vermem.
Hemen de abilik damarın kabardı. E gençler birbirini beğenmiş. Bize de aşıkları kavuşturmak düşer. Kardeşini görmek istiyorsan peşimden geleceksin. Sırıkla adamını iyi arayın. Hazır mısın sarı kedi? Abin damadı getirdi.
Abim geldiyse ecelin gelmiş demektir.
Ben hele hayırlısıyla sizin bir mürvetinizi göreyim. Ölsem de gam yemem.
Abi. Abi çok üzgünüm. Çok özür dilerim. Affet beni ne olur.
Geçecek. İndirecekler şimdi seni, alıp götüreceğim. Değil mi Ferhat?
Sen ne vefasız sırıksın böyle. Tatar'ı bir kere sormadın. Adam senin bacın için canını bizim tezgahımıza koydu. Bir hatırını sormadın.
O adam o tezgahtan kurtulunca gelip senin halini, hatırını iyice benzetecek bozayı, merak etme.
Kaderinden kaçamadın emmoğlu. Hastaneden kaçtın. Örgütten kaçtın. Ama amcaoğlundan kaçamadın. Damat adamsın. Ağır ol. Bozdağ'ın değilsin ama boz kargasın.
Bu iş yeterince uzadı. Didem'i bırak. Ne hesabın varsa gel benimle gör.
Biz sen gelmeden bahse girdik Sırık. Ben dedim ki Sırık dayanamaz, bacısını kurtarır. Emmi dedi ki Tatar babalık yapmıştır. Dayanamaz. Tatar'ı kurtarır.
Sana son bir şans. Didem'i de Tatar'ı da bırak. Yaşamana izin vereyim. Sana söz. Eğer ayağımda dolanmazsan peşine düşmeyeceğim.
Hep boyu yüzünden. Adamın boyu uzun oldu mu güveni de hep böyle büyük oluyor. On santim daha uzun olsaydın emmi. Ömer seçmedi. Hüsrev'i mi seçtirsek acaba?
Yok. Onun kimi seçeceği belli. Bu bahis olmaz.
E, bahis olmazsa o zaman bunların yaşamasına da gerek yok. Keyif de yok. O zaman bunların hepsini öldürelim. Ha şöyle yola gel. Şimdi bacının ayağının altındaki tabureyi çekeceğiz. Elindeki kumandaya basarsan bacın kurtulacak. Ama Tatar'ın beynini oyacaksın.
Yemedin içmedin buna mı yordun olmayan aklını? Değişik bir manyaksın.
Herkesin bir zevki var. Benim zevkim de bu.
Abi, benimle vakit kaybetme. Sen Tatar abiyi kurtar.
Hazır mısın Sırık? Oyun başlıyor. Hem kendin kaybettin, hem Sırık'a kaybettirdin. Tatar'ın ölümünü izlesin. Sırık'ı sonra öldürürüz.
Elini oğlunu hafife aldın Ferhat. Onu da arayacaktın. Sakın buradan ayrılayım deme.
Reis, sen Tatar'ı kurtar. Kara Murat yetişti, burayı biz tutarız.
Arkandan.
O makine eğer durursa hepinizi o makinede delerim. İndirin şunu!
Düğmeler çalışmıyor.
Delikanlı, eğer bana bir şey olursa İskender'le Güler sana emanet.
Kusura bakma. Sırf oğlumla uğraşmamak için bu matkabın altına atarım kendimi.